Yordun beni be hayat. Şöyle köşeme biraz çekileyim diyorum. Çok olmasa da olur. Ama boş da durmayayım. Örneğin biraz da temizlik yapayım. Beni yoran ne varsa hepsini götürüp denize atayım. Sonra yerine huzurlu şeyler koyayım. Bir sürü kitap olsun mesela. Biraz aşk, biraz tutku, çokça sevgi olan. Hep müzik açık olsun. Ne korna sesi olsun, ne de patronun bet sesi. Birazcık da kendimle ilgileneyim. Mesela kına yakayım saçlarıma. En güzel elbiseleri giyip rengarenk olayım, gökkuşağı gibi. Sonra bir rakı masası balıklı kavunlu ya da sabah bir demlik çay yapıp keyifli keyifli içeyim. Bütün saatleri kapatıp sadece o anın mutluluğunu yaşayayım. Sadece.